Tanrı'nın işaretlerini canına nakşederek ve o işarete vefakarlık ederek can verirsen sana nice sır işaretleri bahşeyler. Senden yükü kaldırır, seni iş güç sahibi eder. Şimdi yük altındasın. Allah seni yükler, bindirir. Şimdi o zaman sen o Allah'ın yol haritasını kabul edersen, Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'ını kabul edersen ve onun kendi canına nakşedersen, Allah sevgisini, Allah'a imanı, Allah'ı zikri, Allah'a olan namazı, zekatı, orucu ve iyilikleri kendi canına nakşedersen, o zaman ve bu nakşetmede Allah'a bir can verirsen, o sana binlerce can verir. Hani ayet-i kerimede ödünç vermek olarak nitelendirir ya Cenab-ı Hak. Allah yolunda can verenlerini ödünç vermiş olarak kabul eder Cenab-ı Hak. Allah yolunda mücadele eden, Allah yolunda cihad eden, Allah yolunda koşturan insanlar Allah'a borç vermiş gibidirler. Ve Cenab-ı Hak onlara sayısız nimetler bahşederekten geri iade eder. Hani bu çok hoşuma gider benim. Tirmizi'de, Darimi'de, ondan sonra ve Fethül Bari'de geçer bu hadis-i şerif. Kur'an ve zikrin kendisini benden istekte bulunmaktan alıkoyduğu kimseye, isteyenlere verdiğimden daha fazlasını veririm der hadisi kutsi'de.